Sevgili yükselen kovalar, bu hafta itibariyle Güneş ve Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor. Sizin 12. evinize giriyor ve sanki bu hafta itibariyle diyorsunuz ki ben azıcık inzivaya çekileyim. Biraz kendi halimle kalayım. Biraz iç dünyamı gözlemlemek istiyorum diyorsunuz. Ama tabii ki biraz ruhsal anlamda biraz sıkılabilirsiniz ya da sağlığınız biraz hassas olabilir bu hafta itibariyle. Bu aslında bir aylık bir döngü. Yani çok da kısa bir şey değil ama uzun da değil. Ama hani bir haftalık bir konuda değil, onu demeye çalışıyorum. Bir arka planda kalacaksınız. Olup bitenleri dışarıdan gözlemlemeyi tercih edeceksiniz. Planlar yapacaksınız. Harekete geçmek istemeyeceksiniz. Öyle bir döneme geçiyorsunuz. Üstelik bu ocağın son haftasına kadar da aslında gayet uzun bir zaman dediğim gibi ocağın son haftasına kadar böyle gidecek, haberiniz olsun. Şimdi pazartesi günü Ay Balık burcunda. Hatta orada Neptün'le kavuşacak. Şimdi Balık burcu sizin ikinci eviniz. Demek ki finansla ve kariyerle alakalı bir evde bir ay var pazartesi. Demek ki maddi konular ön planda. Böyle bir hesap kitap olabilir, bir alışveriş gündeminiz olabilir. Kariyerde bir yoğun olabilirsiniz ya da belki de kariyerle ilgili bir takım girişimler yapıyor olabilirsiniz. Bunlar dikkat çekiyor. Şimdi orada bir Ay Neptün kavuşumu diyor ki, şimdi bütün bu konulardan bağımsız Ay Neptün kavuşumu zaten duygusal olarak kırılganlığı, yaralanmayı, kendini kötü hissetmeyi, bazen kurban gibi hissetmeyi, hakkınızın yenildiğini düşündürtebilir. Öyle bir kavuşumdur. Hani bu zaten var ama onun dışında ikinci evinizde böyle finansal bir konuda hakkınız yenebilir ya da yanlış bir alışveriş yapabilirsiniz. Dikkat, bence o gün alışveriş yapmayın. Kariyerle ilgili de bir şey istediğiniz gibi gitmeyebilir mesela. O şekilde çalışabilir. Evet. Salı, çarşamba ve perşembe öğleye kadar Ay Koç burcunda 3. evinizde planlar, planlar, kararlar, sürekli birilerine bir şeyler danışmalar dikkat çekiyor. Kuvvetle muhtemel kardeşler, yakın akrabalar, belki onlarla bir gündem, yakın arkadaşlarınızla iletişim, bunlar dikkat çekiyor. Bazılarınızın ayrıca eğitim konuları olabilir. Ticari faaliyetleriniz varsa orada bir takım haberler gelebilir. Hani bunlar da dikkat çekiyor. Şimdi salı günü Ay Kiron kavuşumu. Yine bir duygusal yaralanma var salı günü. Net, yani ona dikkat edelim. Ve biraz duygusal konularda yaralanmaya açık olduğunuz bir gün. Bunun sebebi çok yakın bir arkadaşınız da olabilir, bir akrabanız da olabilir ya da bir akrabanızla, kardeşinizle ilgili belki de üzücü, hoş olmayan bir haber de gelebilir. Şimdi çarşamba akşamı Ay Mars kavuşum var ve Plüto'yla da kare yapacak. Demek ki çarşamba akşamı bayağı bir gergin olacaksınız. Patlamaya hazır bir bomba gibi olacaksınız. Efendim bence cep telefonunuza kadar kapayın ve kendi halinizde kalın. Yani öyle söyleyeyim size.
Evet, Perşembe öğlen Ay Boğa burcuna 4. evinize giriş yapıyor ve ailevi gündemler, aileyle beraber yapılabilecek aktiviteler diyor ya da evde vakit geçirmek istiyorum diyor. Ayrıca malınızla, mülkünüzle, evet gayrimenkulünüzle ilgili gündemler olabilir. Ne bileyim bir eşya alırsınız, tadilata karar verirsiniz, bir şeyler planlıyor olabilirsiniz. Bunlar da dikkat çekebilir. Cuma sabahı bir Ay Uranüs kavuşum var. Duygusal ilişkilerde, ailevi konularda bir anilik olabilir Cuma sabahı. Evet, Mars Plüto karesi gökyüzünde iyice keskinleşti artık. Çok fena. Bu da demek oluyor ki büyük bir mücadele var. Özellikle sizde neye dair? Ailevi ilişkilere dair tabii ki. Hani orada dikkat etmeniz gerekiyor. İşte kardeşler, yakın akrabalar vesaire. İşte ne bileyim belki yakın dostlar, orada böyle iki ilişkilerde bir anilikler olabilir. Aile büyükleriyle olabilir. Kariyer zaten sınavda gerçekten burada zorlanıyor bu hafta. Yani bunlar da dikkat çeken diğer konular.